Merhaba arkadaşlar, Elpera T V'nin yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Hellcase'deyiz. Ee, ufaktan size siteyi tanıtacağım. Ardından kasalara geçip birazcık eğleneceğiz. Şimdi etkinliğimiz var. Etkinliğimizin on üç günü kalmış. Siz de etkinliği ziyaret edip ödüllerinizi alabilirsiniz. Buradan da görmüş olduğunuz gibi jetonlarla bir şeyler alabiliyorsunuz. Bir tane oluşturayım. Gayet güzel. Şimdi ne yapalım? Tekrar başa dönelim. Burada size kullanıcı çekilişlerinden bahsedeceğim. Siz de ziyaret edin. Çekilişlerimiz de bizim mevcut. Yeni bir tane de oluşturdum. Oraya da katılabilirsiniz. Şimdi ne yapalım? Şuradan size öncelikle açıklamadaki linkten siz de Elpera kodunu kullanıp bonusunuzu alabilirsiniz. Şimdi nereden bahsedelim? E, sitenin yükseltmeleri var. Şurada görmüş olduğunuz gibi kasalar, yükseltmeler, kontratlar, etkinlikler, az önce bahsettiklerim hepsi burada mevcut. Bir de kasa savaşımız var. Eğlenmek istiyorsanız siz de uğrarsınız oraya. Birazdan gösteririm ben de. Şimdi kasalara geçelim. Bakiyemiz sekiz yüz dolar bir bakiyemiz var. Bakalım. Ee, şu kasaya bir bakayım. Ne varmış içinde bir göreyim. Siz de görün. Fena değil, bir dörtlü. Açalım bakalım ne verecek bize. Güzel bir item. Alır mıyız? Alırız. Bakalım yüz küsür lira. yüz. Evet. Yok. Güzeldi. Başka bir deneyelim. Şu kasa bir denemek istiyorum. Bıçaklar vardı güzel. Bir bayonet alır mıyız? <laughs> Deneyelim bakalım. iki yüz dolar verdik ortalama. İki açtık. Ne verecek? Uuu, çok iyi verdi. iki yüze üç yüz yetmiş üç. Gayet güzel. Bu kasa geçen de kazandırmıştı bizi. Şu kasa savaşını bir oluşturayım bir yandan da. Bakiyeyi sıfırlamadan. Şuradan bir yedi, on iki, on dokuz ideal herhalde buradan. sekiz mi yapayım? sekiz olsun hadi. Oluşturuyorum. dört yüz kırk altı dolarlık bir savaş oluşturduk. Bakalım dokuz tane kasadan neler çıkartıyoruz.
Mutlu etseydin bizi keşke. Karşı tarafa gitti. Bir dört kasa kaldı. Güzel bir şey ver ya. Bugün savaş bizi mutlu etmeyecek gibi. İki kasa kaldı. Böyle bitti. <laughs> Neyse bakalım şimdi yükseltmelere bir geçelim. Aldıklarımızı bir yükseltelim. Upgrade'lerde genelde toparlıyoruz sondan ama şu eldiven güzel duruyor. Soldan verelim. yüzde yirmi iki şans bize uğramadı. <laughs> Şunları da ha, bir tane vardı zaten. Eldiven çıkartmadı bize. Ne yapalım? Şu eldiven güzel mi? Oluru var. Soldan veresim var. Hadi bakalım. Evet, aldık. Güzel. Şu item'ı da bıçak yapalım istiyorum. Bir eldiven, bir bıçak. Gayet güzel olur diyecektim. Vermedi ne yazık ki. Olsun. Bir item'ı daha feda ederiz ya. Güzel bir bıçak alacağız. Sağdan alayım istiyorum. Verirsin. Vermezsin. <laughs> Hadi. <laughs> Yapacak bir şey yok. Biraz fazla zorladım şansımı. Daha da zorlamaya <laughs> devam ediyor gibiyim. Bıçak mı veresi yok acaba bana mı veresi yok bugün? Anlamadım ama. Sağdan yine denemek istiyorum. O sağdan alasım var onu. Yapma be. Olsun. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bence güzeldi. Tekrar hatırlatayım. Etkinliğimizin on üç günü var. Ee, açıklamadaki linkten Elpera kodunu kullanıp girmeyi unutmayın. Aynı zamanda kullanıcı çekilişlerimizdeki çekilişe katılmayı da unutmayın. Linkini açıklamaya bırakıyorum sizin için. Bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
And her gold is not in her. She's a